Herkese cumartesi günden merhaba. Bir videoyu kapattım, bir video açılışı yaptım. Üstümü falan değiştirdim. Biraz tipimi toplayacaktım ama yetişmedi. Şimdi Dilek'le Gizem geliyor. Biliyorsunuz, tanıyorsunuz zaten. Evi topladım. Bir yandan da robotu çalıştırdım. O evi süpürüyor. Ben de şimdi dişlerimi fırçalayacağım. Metrobüse inmişler. iki üç dakikaya burada olurlar. Bir dişlerimi fırçalayayım. Tipimi toplayamayacağım <laughs> artık, yapacak bir şey yok. Artık onlar gelince görüşürüz sizlerle. Şey, hoş geldiniz, güle güle.
Ben de ama benim peki kralım gözlük tak.
Aa, şu an çok cool görünüyorsun.
Evet. Şimdi size Bakırköy pazarından aldıklarımızı göstereceğim.
Artık geçti. Pazara gitmişler arkadaşlar beni satıp.
Bakınız şu gömlek yirmi T L.
Evet. Sarıyı bana versene. <laughs> Ben almadım ya sanki uzun diye.
<laughs> E alsaydı.
Uzun diye almadım.
Ama uzun daha cool duruyor.
Şu gördüğünüz gö- elimdeki şu gömlek yirmi T L.
Evet.
Gel abla.
Kotlarla ne güzel olur ki o, hem beyaz hem açık renk kotlarla.
Bunun altı da vardı.
Şortlarla da şortlu.
Çok aptallık yap.
Aslında keten pantolon alsan onlarla çok güzel durur.
Niye biki, bikiniyle de güzel.
Evet, giyersin.
Aynen.
Bikini giyiyorum. Kocam, kocam izin veriyor.
Tatile gidiyor arkadaşlar.
Şey var ya öyle. Bunu nasıl giyiyorsunuz ya?
Onlar cahil insanlar bebeğim.
Evet, biz geldik, sohbetimizi yaptık, şimdi gidiyoruz.
Aynen, kahvemizi falan içtik, dedikoduları yaptık. Ben çekmeyi unuttum tabii ki de.
Kulakları çınlayanlar umurumuzda bile değil.
Hatta ben de size çıkayım. Mert kayınvalidem nerede ya? Hadi hoşça kalın deyin o zaman kamerama.
Bye bye.
Makyajım yok. Makyajım yapacağım şimdi.
Benim hiç yok. Kanal sahibi benim.
Ağzıma
Günaydınlar. Allah'ım hep açılışlarım yatak odasından oluyor ama burada tripod var ya. <laughs> Rahat oluyor arkadaşlar. Neyse. Şimdi hazırlanıyorum. Saat ona geliyor. Bugün günlerden pazar. Kahvaltıya gideceğiz. Mert, kayınvalidem ve ben. Kayınpederim işte. Başak gelmiyor. Biz üçümüz gideceğiz. Çok romantik. Bir şey söyleyeceğim. Akşam o kadar deliksiz uyudum ki. O kadar güzel bir uyku çektim ki şu hamilelik yastığından aldım. En uygun fiyatlısını aldım bu arada Trendyol'dan. altmış lira mıydı, elli lira mıydı, yalan olmasın, öyle bir şeydi. Abi ben bu zamana kadar niye almamışım bunu? Göbeğim rahat, göbeğim rahat etti, belim rahat etti. Allah'ım dedim, sana geliyorum yani. Mışıl mışıl uyudum. Sabah da çok güzel uykumu alıp uyandım. Bir de dünkü gelen kargoyu size göstereyim hemen çıkmadan. Bu müslinlerden almıştım. Ee, Trendyol'dan. Fiyatı çok uygundu. Bir tane böyle büyük var. Ölçüsü bayağı bir büyük yani. Bir de dört tane ağız mendili var. Şöyle minik desen. Deseni çok beğendim zaten.
Şöyle. Bundan aldım. Dediğim gibi fiyatı elli liraydı. Linklerini koyarım aşağıya. Şöyle dediğim gibi dört tane de ağız mendili var. Tabi bu aldıklarımı hep böyle yan odaya poşetlere koyuyorum. İnşallah bayramdan sonra dolabını yaptırdığımız zaman normal içine koyacağım. Sonra da zaten temizlenir vesaire. Neyse ben şimdi e, hazırlanayım. Mert birazdan gelir. Otoparka gitti arabayı almaya çünkü. Bu elbisemi giydim. Vallahi yatak odasını falan da toplamadım arkadaşlar. Ev biraz dağınık. Hatta biraz bulaşığım var dün akşamdan. Ben dün arkadaşıma gitmiştim. Geç geldim oradan. Mert de kendine pilav, nohut falan yapmış. O yüzden bir tık bir tık dağınıktı. <laughs> Şöyle. Oy. Gidiyoruz bakalım. Güncelleme yapalım mı? Bugün kaçıncı haftamız? Unutuyorum biliyor musunuz? Artık ilk zamanlar o kadar çok bakıyordum ki böyle günü gününe. Şimdi unutuyorum, bir de böyle gece on iki olmadan uykuya dalıyorum. Şu an on altı artı beşteymişiz. Şöyle bir buçuk kiloyla ilerliyoruz bakalım. Siz bu arada kaç kilo aldınız? Mesela dört aylıkken kaç kiloydunuz merak ediyorum gerçekten. Şimdi çıkalım. Ay tırnaklarım çok güzel gelmiyor. Evet minnoşlarım, biz kahvaltıdan geldik. Saat kaç? Saat şu anda biri beş geçiyor. Ve hemen geldim. Pervaneyi de açık bırakıp gitmişim ama içime doğdu. Mert'e dedim kesin dedim pervaneyi açık bıraktım dedim. Aynen de öyle olmuş. Ee, şimdi koltuğa uzandım, biraz dinleneceğim. Daha sonra hemen bir ortalığı toplayacağım. Robotu çalıştıracağım. Evi süpürsün, silsin. Ee, çöpümüz vardı. Üç gündür atamadık. Mert atamadı, iyice birikti ve suyu dökülmüş. Onu biraz böyle sildim ama şimdi mutfağa mecbur böyle bir yerleri çamaşır suyuyla silmem gerekiyor çöp suyundan dolayı. Öyle. Bir yandan da uzanırken E B B'ye girdim. Ee, şimdi yorumları okuyordum. Ee, yeni doğan fazla alma, kırkına kadar yeni doğan giyiliyor yazmışsınız genelde. Instagram'dan da o şekilde. Yeni doğan sadece bir parça bir şey almıştım. O yüzden şimdi böyle birkaç parça yeni doğan e, zıbınlar, tulumlar falan alacağım ki giyebilsin. Bundan sonraki vloglar arkadaşlar hep bebek üzerine olacak <laughs> artık. Yapacak bir şey yok. Biliyorum çoğunuz sıkılacaksınız ama e, inanın ki yapabileceğim bir şey yok. Yani şu an çünkü hayatımızda sadece o var. Onunla ilgili şeyler var. O yüzden onlarla uğraşıyoruz.
Öyle. Ebebek dediğim gibi çok uygun. O yüzden oradan bakıyorum genelde. Günaydın arkadaşlarım. Günaydın. Bugün pazartesi on dokuz Temmuz Arife günü. Şimdiden hepinizin bayramını kutluyorum. Ee, umarım güzel bir bayram geçiririz artık ve koronalı son bayramımız olur diye düşünüyorum. Saatlerimiz de on bire geliyor. Şimdi e, Dilek ve Gizem'le buluşacağım. Dün, on, e, dün onlar buluştular, beni de çağırdılar, gidemedim. Belki bir gün anlatırım size sebebini. <laughs> Biraz dertliyim. E, Gizem'le Dilekler'de kalmıştı. Şimdi e, kahvaltıya gideceğiz. Hemen bizim bu evin yakında bir yere gideceğiz. Hatta oraya götürmüştüm size daha önce. Gitmiştik. Yine oraya gideceğiz. Ben fix artık arkadaşlar. Genelde aynı kıyafetleri giyiyorum zaten. Dönüştürüp dönüştürüp biliyorsunuz ki. Şimdi oraya geçeceğim. Kızların yanına hemen buradan taksiye atlayıp ondan sonra da onların yanında görüşürüz. Bir karnımızı doyuralım bakalım. Acıktım. Günaydın.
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 Geçen gittiğimiz yere gidecektik. Aynalı Kavak Kasrı'na ama orası müzeye bağlı olduğu için kapalıymış arkadaşlarım. Belediyeye bağlı olduğu için.
Bir şey söyleyeceğim. Burada niye kahvaltı yazmıyor?
Var ya.
İlk başta.
İlk başta kanka.
Benimkinin ilk
Ay ben sizi sabah bıraktım. Sonra da gerçi kızların yanında çektim galiba biraz. Bizim o gittiğimiz yer kapalıymış arkadaşlar. Müze olduğu için orası belediyenin yeri olduğu için tabii ki bayram dolayısıyla kapalı. Biz bunu akıl edemedik. Ee, ondan sonra farklı bir kafeye geçtik yine bizim burada her zaman gittiğimiz bir yer. Kahvaltımızı falan yaptık. Saat üçü geçiyordu galiba. Ee, geldik. Ben de bir kayınvalidemlere çıktım. Şimdi de eve geldim. Bir yarım saat falan oldu. Biraz da kapıda oturdum. Karşı komşumu biliyorsunuz, Şahanım ablayı. Onunla bir, bir saate yakın kapıda oturduk. Çekirdek çitledik merdivenlerde. E, mahalle kültürünün en sevdiğim <laughs> şeyi. Ondan sonra eve çıktım. Hemen bir duşa girdim. E, şu elbisemi geçirdim ki en çok giydiğim elbise kaç gündür. Yıkayıp yıkayıp kısa programda yıkıyorum. Hemen kurutmaya atıyorum. En çok giydiğim elbise. E, şimdi bir hadsiz, bir dengesizin, bir gereksiz insanı <laughs> yorumundan bahsetmek istiyorum. Ben çok çok uzun süredir artık böyle yorumlara falan cevap vermiyorum biliyorsunuz. Kötü yorumlara takmıyorum. Gülücük koyup geçiyorum. Ama artık bu kadarı gerçekten saygısızca, cahilce hmm, ve bilmiyorum, çok ayıp geliyor bana ya. Gerçekten bana çok ayıp geldi yani yorumu okuduğum zaman. Hatta geçen gün aynı olay Elif'in başına geldi. Ay şarjım bitiyor. Aynı olay Elif'in başına geldi. Şimdi benim başıma geldi. Bana dengesizin yazdığı Rabia Çavdar diye birisi arkadaşlar. Yazdığı şeye bakar mısınız? Canım kalıcı ojede abdest alınmıyor.
Ben de yazdım ki benim abdestimden sana ne? Ya arkadaşlar bu nasıl bir şey ya? Gerçekten nasıl bir düşünce yapısı bu? Ben anlamıyorum ya. Benim abdestimden sana ne? Ben ne durumlarda abdest alınacağını inan ki senden daha iyi biliyorumdur belki de. yirmi altı yaşındayım. Küçüklüğüm Kur'an kurslarında geçti. Ben neydi abdest alınıp neydi alınmayacağını emin ol biliyorum. Ki bilinçli bir insan olarak da kimsenin dinini, abdestini, Müslümanlığını sorgulamıyorum. Çünkü haddime değil. Gerçekten artık şu gereksiz yorumlarınızdan lütfen vazgeçin. İnsanlara bakın, mübarek bayram günü, bugün Arefe günü. Böyle günlerde strese sokmayın ya. Gerçekten sokmayın ya. Benim abdestimden sana ne? Sana ne ya? Ay çok sinirlendim yorumu okuduğum zaman. Dengesiz. Yani gerçekten dengesiz. Cevap yazdım, kaç saattir cevap vermiyorsun. Buradan izliyorsan eğer dengesinin önde gidenisin. <laughs> Tamam mı? Kusura bakma Rabia'cığım, canımcığım, kusura bakma. Benim abdestim kimseyi ilgilendirmez. Teşekkürler. Hangi konularda abdest alınacağını da çok iyi bilincindeyim. Teşekkür ediyorum. Saygılar. Öpüyorum. Şarjım bitiyor. Sizlerle yarın bayramın birinci günü görüşürüz artık. Yarın zaten büyük ihtimal bütün gün kayınvalidemlerde olurum. Mertler kurbanı halletmeye giderler kayınpederimle. Ee, ben de orada olurum diye düşünüyorum kayınvalidemlerde. Orada ayarlarız falan çünkü. Öyle arkadaşlarım. Yarın görüşürüz. Hepinizi öptüm. Şimdiden tekrardan iyi bayramlar. Bayramın birinci günden merhabalar. Ay, saat ikiye geliyor. Ben bugün sanırım dört ayın sonunda ilk defa on ikiye kadar uyudum ama şöyle uyudum. Ee, gece hiç uyuyamadım. Yani ilk defa yazın başından beri bu kadar sivri vardı arkadaşlar. Hem de ilaçlanıyor. Ama bu arka taraf ilaçlanmadı galiba. Tam anlamadım. O kadar çok sivri yedi ki beni. Yemin kolonya hala şurada başımın yanında. Bakın görüyor musunuz? Heh. Resmen onunla uyudum yani gece. O yüzden de geç kalktım bugün. Çok uyanıp uyandım vesaire derken neyse kalktım, duşumu aldım. Sonra gittim kendime e, tost yaptım. Sonra bayramlaşmam gereken kişilerle bayramlaştım. <laughs> Annemi, babamı, anneannemi, işte yengemi aradım. Ee, şimdi Mertler de kurbandan gelmişler. Er, bu sefer erken geldiler. Geçen neydi? Mert sabah beşte mi ne gitti? Gece, geceydi geldiğinde. Bugün erken geldiler. Şeyim bitmiş. Neyse dur fondöten süreyim. Gerçi yedek vardı şu Selin Ciğerci'nin biliyorsunuz ki vazgeçilmez B B kremi. Ee, ben de işte şimdi kayınvalidemlere geçeceğim. Elbisemi giydim. Şöyle hafif bir makyaj yapayım dedim. Bu bayramda buruk geçiyor idi arkadaşlar.
Şöyle hafif bir fondöten. Hafif dediğime bakın yalnız ten değiştirdi. <laughs> Siz ne yapıyorsunuz bayramda? Bu arada tatile giden falan var mı? Uf, tatile gitmeyi o kadar çok özledim ki. Aslında gidecektik arkadaşlar. Son dakika Son dakika karar verdik. Son dakika <laughs> vazgeçtik. Biraz değişik bir şeyler oldu. O yüzden de gitmedik. Artık seneye diyelim. Bebişimizle birlikte. Dedik aile tatili yaparız. Ev kiralarız vesaire. İşte kayınvalidemler, annemler falan hep birlikte gideriz diye düşündük. Daha güzel olur. Mert de ben de pek sevmiyoruz baş başa tatile gitmeyi. Böyle ailelerle falan vakit geçirmek bize daha güzel geliyor. Evet. Aslında alnıma sürmeyecektim ama bir de fondöteni çok sürmüşüm. Ben var ya üf, uzun süredir böyle fondöten sürmüyorum ya, bir garip hissediyorum. Saçımı da kendi kendine kurudu. Şu uçları ıslak biraz. Toplayacağım zaten, bu sıcakta hiç çekemem. Çok sıcak. İçeride de pervaneyi açtım. Orada makyaj yapacaktım. Sonra olaylar bu odaya <laughs> gelişti niyeyse. Üşendim makyaj malzemelerini falan içeriye taşımaya da. Şu aynamı alayım. Hı. Yazın fondöten sürmeyi aslında sevmiyorum. Niye sürdüm ki? Bayramın ikinci gününden merhabalar arkadaşlar. Saat şu anda bayağı ilerledi. Ben bugünden beri temizlik yapmaya çalışıyorum ama hani öyle detaylı bir temizlik değil. Hani robotu çalıştırdım. O evi süpürdü, sildi. Ben ortalığı topladım. Çamaşır falan yıkadım işte, öyle geçti ama hani bir iş yapıyorum, yarım saat yatıyorum, öyle söyleyeyim size. Daha sonra kendime mantı yaptım, mantı yedim. Şimdi de poğaça yapasım var. Çok uzun süredir canım çekiyor. En son Ordu'dayken yapmıştım. O yüzden şimdi mutfağa geçiyoruz. Bu arada sandalye falan yatağın üstünde dediğim gibi robotu çalıştırdım. O zaman şimdi mutfağa geçelim. Ee, ve siz söyleyin, poğaça yapalım. Evet. Arkadaşlar şimdi tarifini vereceğim çünkü genelde soruluyor. Aslında kanalımda çok var. Birçok kez çektim. Bu arada en son eldiven takacağım. Söylemenize gerek yok. Şimdi ılık süt olması lazım. O yüzden sütümü şu an ocağa koydum. Çok hafif ılık olması için. Bir su bardağı sıvı yağımı koyacağım. Ben tam doldurmuyorum. Bu kadar yeter. Bir su bardağı ılık su. Evet, ılık suyumuzu koyduk.
Süt de yeterli bu kadar, zaten erkenden çıkarmıştım sütü de dışarıda ısınsın diye. Evet. Sütümüzü de koyduk. Şimdi, şimdi böyle bütün sıvıları bir çırpıyorum. Bu arada tişört giydiğim için belli oluyor diye. Evet, çırptıktan sonra toz şekerimi alıyorum. üç buçuk yemek kaşığı veya dört yemek kaşığı toz şeker. iki, üç, şöyle yeterli olacaktı. Daha sonra hemen iki yumurtanın sarısını ekliyorum. Allah'ım bu nefes nefese kalmalarım ne olacak ya? Şimdi çırpıyorum bir daha. Şimdi bir paket maya ekleyeceğim. Ben kuru maya kullanıyorum. Yaş maya kullanmıyorum. Pak mayanın. Gerçi markası fark etmez. Ben elime ne geçerse onu kullanıyorum. Bu poğaçayı ne kadar dinlendirirseniz hamurunu o kadar güzel poğaça elde edersiniz. Ortalama bir buçuk iki saatte mükemmel kabarıyor. Ama aceleniz varsa on beş dakikalık mayalardan alabilirsiniz. Yumurta nasıl kokuyor biliyor musunuz şu anda bana? Size anlatamam bu kokuyu. Arkadaşlar bir kötü oldum. Ee, yumurta şu an aşırı kokuyor bana. Kısa süreli bir mide bulantısından sonra yumurta kokusu beni çok rahatsız ediyor arkadaşlar. En sevdiğim şeydir yumurta ki yiyorum yine. Yemeye çalışıyorum ama böyle pişmemiş hali böyle bir garip koktu. Beni, beni anladınız siz. Özellikle bir de yaz olunca ekstra böyle kötü kokuyor. Oranın camını açmıştım. Şimdi ben gidiyorum. Gördünüz zaten malzemeleri. Şimdi ununu ekleyeceğim. altı yedi su bardağı ortalama un ekleniyor. Yani ele yapışan bir hamur olması lazım. Onu söyleyeyim. Bir de bir buçuk tatlı kaşığı tuz ekleyeceğim. Bu kadar. Ondan sonra bir buçuk saat mayalandıracağım. Daha sonra tepsi mayası yapıyorum ben on beş yirmi dakikada. Ondan sonra fırına veriyorum zaten. Sizlere göstereyim o kısımları inşallah unutmazsam. Arkadaşlar ben bir Yedim. <laughs> Ütü yapmaya karar verdim. Çünkü ütüler birikti. Mert de yapmıyor kaç gündür. Normalde e, ütülerden Mert sorumludur. Ama yapmıyor. Herhalde giymediği için bu aralar bunları. Ama ve lakin benim yapmam lazım ki buradan kalksın ütü odasından. Oy, hamuru da mayalamaya buraya bırakmıştım. Onu da şuraya koyayım. Şöyle alalım. Bayağı var vallahi. Mert'in yazlık gömleklerini falan çıkarmıştık. Onları yıkadım. Onlar ütülenecek. Evet. Kazamız mübarek olsun arkadaşlar. Çıktık bir yola. Bu sıcakta aslında pervaneye getirebilsem şuraya getirip şurada pervaneyi çalıştırsam iyi olurdu. Neyse. Böyle idare edeceğiz. Şimdi bir yandan da dizimi açacağım. Deniz Yıldızı'nı izliyorum biliyorsunuz ki. Hem onu izleyip hem de ütümü yapacağım. Yani yapabildiğim kadar hepsini bitiremem de. Şurası komple ütülenecek. Benim hiçbir şeyim yok zaten. Full Mert'im. Ben ütüleyebildiğimi ütüleyeyim. E, geri kalanı da Mert ütüler zaten evde yarın da. Yarın da bu arada belki bir bebiş için alışverişe gidebiliriz. Ben H and M'de bir şeyler beğenmiştim. Onları almak için. Bilmiyorum ama bakalım. Yarın olsun bir hayırlısıyla. Eğer iş falan çıkmazsa. Bir de çünkü Mertler depoyu toplayabilirler. Belli değil. Depo toplanırsa bu eşyalar hep oraya gidecek. <laughs> O yüzden deponun toplanmasını bekliyorum. Yatak başlığım falan da şurada görünüyor mu bilmiyorum ama bunlar güzelce paketlenecek ve hepsi depoya kaldırılacak. Oy, hadi o zaman. Ay tırnaklarım çok güzel duruyor. Başlayalım ütümüze. Arkadaşlar hamurum biraz taşmış. Hamur kabımı başka bir şeyde kullanmak zorunda kalmıştım. Şimdi ben hemen bunu elimle bir topluyorum. Ondan sonra tepsi mayası yapacağım.
Vallahi arkadaşlar biraz büyüklü küçüklü yaptım. Bu arada e, börek yapmıştım bununla. Aynı yağlı kağıdı kullanıyorum. Şimdi mutlaka yazacak olanlar vardır. Biraz böyle büyüklü küçüklü oldu çünkü şu an hiç belimi tartamıyorum. E, ama hamurum gerçekten pamuk gibiydi. Tam bir pamuktu yani. Şimdi bunun üstüne örteceğim. Bir on beş yirmi dakikada tepsi mayası yaptırıp daha sonra önceden ısıtılmış fırına yüz seksen derecede altlı üstü pişireceğim. Ortalama benim fırınımda ben on dakika fırınımı ısıtıyorum önceden. Bir yirmi dakikada içinde kalıyor. yirmi dakikada pişiyor yani. Öyle. Arkadaşlar on dakika fırını ısıtmıştım biliyorsunuz ki. Tam altı dakikada, hatta yedi dakikada pişti. Ve muhteşem kokuyorlar. Ben biraz büyük <laughs> yaptığım için papatya ekmeğine benzemiş biraz ama sorun değil yani. Koparıp koparıp yeriz. Ama çok güzel görünüyor ve çok güzel kokuyor. Gerçekten çok uzun süredir istiyordum ama yapmaya üşeniyordum. Şimdi var ya kaç tane yiyeceğim ben de bilmiyorum. <laughs> Size yumuşaklığını göstermek isterim. Çok sıcak, elim yandı ama bakın, görüyor musunuz? Bakın. Bu poğaça işinde iyiyim arkadaşlar. Ben yemek işinde iyi değilimdir ama böyle börektir, poğaçadır. <laughs> Bu işlerde iyiyimdir. Şimdi tadına bakacağım. Bakmama gerek yok gerçi de. Şöyle içinde göstereyim size. Gösteremedim. Çok sıcak. Hmm.
Deniz'in bir babası var Mert. Ben bugün kızımın başındayım. O söylediğin söz için özür.
Evet, poğaçaları da yaptığımıza göre ben artık kapanışı yapayım arkadaşlarım. İki gömlek ütüledim. Dört polo ütüledim. Geri kalanları Mert'e bırakıyorum artık. Benden de bu kadar. Poğaçalarımız da pişti zaten. Şimdi hemen onlardan atıştıracağım. Yanına e, bir sallama çay yapıp bir de peynir domates falan koyarım. Karnımı doyururum artık. O zaman sizlerle yarın görüşürüz. Büyük ihtimal söyledim bilmiyorum. Yarın dışarıya çıkabiliriz. Çıkarsak da sizlere zaten çekerim diye düşünüyorum. Hepinizi kocaman öpüyorum. Hoşçakalın.